Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin açıklamalarını az sonra değerlendireceğiz. Biz bir başkandan bir başka başkana gidelim. Hemen Emre Kaplan'a sözü bırakalım. Yılport Samsunspor Başkanı Sayın Yüksel Yıldırım yanında. Emre Başkan'a da hayırlı olsun diyerekten Süper Lig tekrar sözü sana bırakalım.
Çok teşekkürler. Ankara'dan bir kez daha mutlu günler, iyi yayınlar dileyelim. Sizin de söylediğiniz gibi Samsunspor Başkanı Sayın Yüksel Yıldırım'la birlikteyiz. Başkanım, öncelikle Türk futbolu için yeni dönem hayırlı olsun. Mehmet Başkan yeniden bu kez dört yıllığına görevde. Nasıl değerlendirirsiniz? Onunla başlayalım isterseniz.
Valla Mehmet Bey'i ben iş hayatından tanıyorum uzun yıllardır, yaklaşık on beş senedir. Ee, o geçiş döneminde yani denenmemiş şeyleri yaptı, ee, bir güven verdi e, futbol camiasına. En azından e, ben öyle gördüm. E, bugün de e, tek aday olarak çıktı e, ve e, seçtik kendisini, isteyerek seçtik. E, İnşallah bu dört yıl içinde Türk futbolunu bu çıkmazdan tek başına kurtaramayacağını biliyoruz ve hep birlikte kurtarırız diyorum. Çünkü bizim de ona destek olmamız lazım. Onun da bize destek olması lazım. Yoksa e, tek başına bırakınca bu işler olmuyor. Ekip, e, biz e, kulüp olarak e, Mehmet Başkanımızın vizyonunu iyi bildiğimiz için e, hem A takımında hem altyapıda hem şehirde gereken her şeyi hazırladık. Ee, Süper Lig'e e, böyle gümbür gümbür gelecek bir Samsunspor e, hazır gibi. İnşallah takımı da kurarsak e, zannederim Samsunspor maçlarını seyreden futbol severler e, zevk alacaklar. E, yani benim de hedefim hep bu kulübü başına geçtiğimde tek şey vardı. Samsunspor'u E, Samsunsporlu olmayan e, taraftarların ikinci takımı yapmak. E, bir Atatürk sevgisi, bir vizyon, Yüksel Yıldırım, işte camia, e, yani farklı şeyler yaparak e, farklılaşma, yani diğer kulüpler gibi değil. İşte bir sürü kitaplar var bunlar üzerine. E, biz de farklı bir kulüp olalım dedim derken yani Türkiye'den farklı. Benim örnek aldığım bir sürü Avrupa'da böyle dibe vurup çıkmış kulüpler var. Ee, biz de o öyle bir şeydeyiz. Ee, biliyorsunuz ikinciliğe düştük. Oradan aşağı gidecek diye beklenirken ben geldim. Ee, güzel bir e, vizyonla e, iki yılda e, ikincilikten, üç yılda e, birincilikten çıktık.
Şimdi Süper Lig'de kalıcı olmak. Zoru başardık ama daha zor kalıcı olmak. İşte bunu yapacağız diye düşünüyorum.
Sayın Başkan, tabii şu da var. Siz de az önce bahsettiniz. Kadroyu kurmak ve Samsunspor taraftarını heyecanlandırmak istiyoruz dediniz. İlk transferlerinizden bir tanesi Okan Koçuk oldu. Transferlerle ilgili durumlar da tabii ki merak ediliyor. Nasıl bir politika izleyeceksiniz? Yıldız oyuncularla mı yola devam edeceksiniz ya da daha takım oyuncusu olarak nitelendirebileceğimiz isimleri mi tercih edeceksiniz? Bununla ilgili de görüşünüzü merak ediyoruz.
Şimdi biz Samsunspor olarak yeni bir yapılanmaya giriyoruz Süper Lig için. Çünkü kurduğumuz kadro bizim T F F bir'de şampiyon olmak içindi ve bunların içinde bazı arkadaşları kesinlikle tutacağız. Çünkü düşünmüştük alırken en az bir sene daha devam etmelerini. Ee, ama şimdi biz takımın omurgasını kurmaya çalışıyoruz. Ee, işte Okan Koçuk'la e, şey yaptık, ilk transferimizi, kaleyi. Hani Türk futbolunda söylerler hep, e, tutanınla atanın iyi olursa hani bu iş oluyor. Biz şimdi tutanımızı yaptık. Şimdi atanımız vardı ama daha iyi bir santrafor arayışı içindeyim. Ee, tabii omurgada biz işte kale, stoper, altı, sekiz, önde santrafor, o beşliği oluşturup sonra da etrafını donatmak. Ee, bugün e, yurt dışından stoperimiz inşallah gelecek. Akşam İstanbul'da görüşeceğim. Yarın check-up'a girecek. Her şey sağlam giderse onunla da ikinci imzamızı atacağız. Önümüzdeki hafta yine bir kanat oyuncumuz gelecek. Ee, yani yavaş yavaş takımı şey yapıyoruz. Ee, Türkiye'de almayı düşündüğümüz, yani kiralık olabilir, satın alma olabilir oyuncular var. Şimdi kulüpler bayramdan sonra kampa girip bir kararlar verilecek. İşte Türkiye'yi bilen bazı oyuncular var radarımızda, onları alacağız. Yurt dışından getireceğimiz var. İşte geçen seneden e, kalacak oyuncularla e, mütevazi e, bir takım. E, Hüseyin Hocam'la sık sık bir araya gelip konuştuk. Yani hocam üç beş iki ağırlıklı oynuyor ama maç içinde bizim o oyun formasyonunu değiştiriyor. E, bu güzel bir şey. E, onun için yani birden fazla o pozisyonu oynayabilecek oyunculara gidiyoruz. Yani o da kolay olmuyor. Çünkü üç beş ikide bilhassa o kanat bek dediğimiz oyuncu bu aralar bulmak zor. Ee, Orta sahada yani çok koşan e, e, oyuncular lazım. Dinamik e, şey yapan, e, öne giden e, öyle oyuncular. Yani biz tamamlayıcı oyuncular bakıyoruz. Bizim analiz departmanı scout'a destek veriyor. Oyuncular uyuyor mu uymuyor mu diye. Ee, inanılmaz bir e, yani güzel çalışma yapıyoruz e, transferde ama istediklerimizi alamıyoruz. E, olay yani biraz e, böyle e, şey değil. E, biraz
Biraz hareketli bir ortam olduğu için küçük aksilikler oldu başkanım.
evet evet şimdi görüyorum. Başkanım burada, ben de şeyini yapayım. Yani e, Samsunspor e, güzel olacak. Yani e, gerçekten e, maçlarımızı keyif alıcı olacak. Şey değil. Ben sizin yayını dönecek misiniz?
Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ben başka bir zaman şey yaparız.
Estağfurullah başkanım. Her zaman mikrofonumuz, kapımız size açık. Yüksel Yıldırım'ın görüşleri, değerlendirmeleri.
Başkanımız geldiği için ayıp olmasın.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Yüksel Yıldırım'ın değerlendirmeleri, görüşleri bu şekildeydi. Ben sözü tekrar İstanbul'a, merkeze bırakacağım.
Sevgili Emre Kaplan, çok teşekkürler. Ee, Yüksel Başkan bayağı böyle sahanın içine girerek e, teknik evet. analizle birlikte e, anlattı. Tabii Samsunspor'a bir kez daha hayırlı olsun diyelim. E, Süper Lig'de görmeyi özlediğimiz takımlardan birisiydi Samsunspor. E, onların da tabii transfer hareketlerini merakla e, bekliyor olacağız. Şimdi e, Ahmet Başkan'ın açıklamalarına geçecek e, olursak Gökhan Hocam, şimdi başkan çok fazla önemli şey söyledi. Tabii merak edilen nokta şuydu. Sayın Büyükekşi de oradaydı, Ahmet Nur Çebi de oradaydı. E, herkesin gözünün üzerinde olduğu bir noktada bu iki isim karşı karşıya geldiler. Tabii karşı karşıya geldiler derken hani nasıl açıklamalar yapılacak merak noktası vardı.